Şimdi ilk önce parçaları birbirine monte ediyoruz. Güç adaptörünü yaptık. Güç adaptörünü prize takacağımız parçamız. Şimdi bunu prizimize takıyoruz. Güvenlik ipimiz var. Güvenlik ipi daha çok dışarısını sileceği zaman da herhalde. Çünkü içeride, yani uzun bir ip. İçeride tutmasının çok bir mantığı yok. O yüzden şu kancasını bir yere şu an bağlamıyorum. Çünkü iç mekanı sileceğiz. Biz de ilk defa sizinle deniyoruz. <laughs> İnşallah olur. Şimdi bu normal su. Önce mopları suyla ıslatıyorum. Evet, moplarımızı ıslattım. Burada da normal bir cam sil. Evet, şu an söylenene göre fişe taktık. Buraya tutturup daha sonra bir süre tutmamız. Evet. Şu an başlattım. Ürünü tam kullanmayı bilmediğim için bir süre elimi tutayım da. Vallahi içeriği bayağı iyi sildi. Dışarıdaki lekeler hala gözüküyor ama içeride gerçekten bırakmadı ve hızlı. Sesi çok yüksek bir ses değil. Normal evdeki robot süpürgelerin sesiyle aynı. Düşük bir ses de değil ama zaten hızlı olduğu için çok bir sıkıntı yaratmayacaktır diye düşünüyorum. Süpürge sesi gibi. Ben en çok mopu ıslatıyoruz, yeri nasıl kurulayacak diye tedirgin olmuştum ama hiçbir ıslaklık lekesi bırakmadı. Şu an sadece dışarıdaki su lekeleri var. Ürünün boyutu sandığımdan bir tık daha büyük. Şöyle göstereyim. Bir buçuk karış falan var ürünün boyutu. Yani beklediğimden hızlı. Şu cama toplam üç dört dakikada temizledi bir yüzünü. Kendi kumandası da var. Bir de kumandayla deneyelim en son. Bitirsin. Şu an bence bitirdi. Bir yer kalmadı. Evet. Şu an bitirdi. Bir de kumandayı deniyorum. Evet. Kumandayla yukarı ve sağ komutu verdim. Bakalım.
Evet, bu şekilde gidiyor. Normalde bitirmişti. Bir kere daha sağ diyeyim. Uzaktan kumanda durduğunda çalışıyor. Bak şu an bütün komutları yerine getiriyor. Sağ deyince en sona kadar gidiyor. Bunlar en sona kadar. Demin yukarı ve sağ bastığımda o yüzden almadım muhtemelen. Çünkü en yukarıya çıkardı önce. Bu şekilde çalışıyor. Diyeceğiz. İlk başlatırken de bir süre tutuyorsun. Demin kapat tuşuna uzun süre basınca kapanıyormuş ama bir anda kendini bırakıyor. Ona dikkat edin. Bakın şu an kapatıyorum. Uzun süre bastım, kapattı. Kendini direkt bıraktı. O yüzden tutarak kapatıp tutarak başlatmak daha mantıklı. Şimdi diğer yüzünü deniyorum. Moplar bu arada içindeki muhtemelen o vakumdan dolayı çok ıslanmamış o sandığım kadar. Hemen kurutmuş. Şöyle dış yüzünde kameradan çok belli olmuyor ama şu an su lekeleri falan çok fazla. Şöyle yandan çektiğimizde daha belli. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. Mopu ıslattım. Mopu ıslattıktan sonra cam silip yapıyorum. Tekrar tutturuyorum. Başlatma tuşuna basıyorum. Başlata basıyorum. Bir süre tutuyorum. Vallahi şu an gerçekten beklediğimden iyi bir performans gösterdi. Annem alırken ben bir işe yaramaz diyordum ama gerçekten leke bırakmadı ve süre olarak da kısa. Hızlı yapıyor. Çok pratik. Bir gün bunu cam balkonda da çekeriz. Cam balkonu ne kadar sürede yapacak merak ediyorum ama çok uzun sürmüyor. Orayı tekrar alacağımı söyleyeyim. Şey attım. Ha, şunlar. Vallahi hiçbir yerde leke bırakmadı. Sadece şu üst kısımda bir yer gözümüze çarptı. Orada su lekesi kaldı. Oraya tekrar gönderelim. En üste gönderdik. Bir de sağ komutu veriyorum. Sol pardon.
Bizim şu kısım gözümüze takıldı. O köşeye tam net girmedi ya. Bir daha deneyelim sağa. Sola pardon. Bak o neden oluyor biliyor musun? Bu yuvarlak kalıyor çünkü. Orası birazcık daha dikdörtgen yere tam beklediğimiz kadar giremedi. Tek eksisi herhalde. Ama gene de çok az bir yer kaldı ya. Gene de bence başarılı. Bakayım. Hayır bak çok az bir yer bırakmış. Onun dışında almış. Şimdi ürünü kapatayım, size camı komple göstereyim. Bıraktım. Şöyle göstereyim. Bence gayet başarılı. üç üç altı dakikada bitirdi herhalde. Bak bir tek şurada bir su lekesi kalmış. Orayı belki tekrar alabilirdik, fark etmedik. Onun dışında cam pisti gerçekten. Yağmur yağdı. Bence bayağı başarılı. üç üç altı dakikaya göre. Böyle.
Cam silimizde olayı açtık. Acaba cam masamızı siler mi diye merak ettik. Onu deniyoruz. Ahşap masamızın üzerinde şöyle bir cam var. Kalın camlardan. Şu anda onu siliyoruz. Cam silimizi masaya sıktık. Acaba kenardan düşecek mi diye merak ediyordum. Düşmüyor. Sensör algılıyor. Bu epeyce büyük bir masa. bir metre otuz santim çapında falan var tahmin olarak. Ve gayet güzel temizliyor. Cam pırıl pırıl oldu.